Akşam. Şimdi bugün Minecraft oynayacağız. Uzun zamandır gelmiyordu biliyorum ama şimdi geliyorum. Evet, ben bu video hmm, kırk bin yok kırk beş bin like istiyorum. Gelmezse hani Minecraft videoları atmayacağım yani kırk beş bin video gelmedi diye e, video atmıyorum yani söyleyeyim. Şimdi şuradan Among Us diye rank. Bir de benim um, bu kadar modum yok aslında. Yok. Benim, benim, benim. Ne diyorsunuz? Benim modum. Bu kadar var. bir, iki, üç. Bu da dört. Bu da beş. Benim beş tane modum var şimdi. Bugün arkadaşlar şanslı günündesiniz. Among Us modu. Aşağıdan da çekelim. Hop tamam. Ne oynarız? Geçecek yok mu göreceksiniz. Bak bak bak. Gece yarısı video çekiyorum yani. Ben tam saat gündüz video çektiğim zaman gündüz yani gece altıda video çekiyorum. Ee, gündüzleri de saat e, kaçta diyor? Beş buçukta yani. Şimdi ah ah ah. Şuna koy. Evet. Dolandırıldık. Arkadaşlar. Dolandık. Yumurtalarda değişmiş mi bir şey. Aynı yumurtalar. Bir şey değişmemiş. Bir daha deneyeceğim. Evet abi evet yapacağım. <laughs> Yok arkadaşlar bu ne? Bak geliyorsunuz. Altı. İlk yüksekten. Altı. Ha? Bunlar nereden çıktı? Ben böyle modlarım yoktu valla. Hop. İstiyorum. Alttan. İstiyorum, istiyorum. İstiyorum. Rayu. Bakın elmas. Nasıl gizlemişler şerefsiz. Neyse. Hayır. Oyun giymiyor. Oyun gerizekalı.
Seni öldüreceğim. Sila geliyor. Yok, dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık arkadaşlar. Hep dolandırılıyoruz. Neyse arkadaşlar. Minecraft videomuzu şimdi çekelim. Şimdi sadece Minecraft. Bu dükkan. Bakın köpek satıyor. Görüyor musunuz? Ah, paraları koyuyorlar. Öylesine kırmış. Burası çiçekçi. Yani boyacı. Daha saçma sapan bir şey olmuştu. Bunu şey yapacaktık. Bu da ee, kitapçı. Bu da evim. Sonra en son göstereceğim. Şimdi bu chat verme şeyim. Bu da TikTok hilelerinden izlediğim şey. Bakın. Dı hop. Hop. Hop hop. Bu da etrafa T N T atmaca oyunu bakın. Ana! Kırdım neyse. Gelecek, kaçacak, oğlum. Altını bunlar koysun sonra böyle. Ben bir gündüz yapayım. Tam sette. Yok, buradan olmuyor. Buradan olmuyor. Ah. Tamam. Heh. Bakın. Tilen T N T. Bakın. Uuu. Şimdi gelelim evime. Gelelim evime. Gelelim evime. Tık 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 tık. Bakın sesini açayım. <laughs> Duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Böyle evim, havuz var. Böyle bakın. Böyle. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Size evimi tanıt. Şöyle açıyorum. Burası yatak odam. Burası benim yatak odam. Şimdi burası çıkış biliyorsunuz. Bir tane sandık var. Alt katı göstereyim. Bakın böyle alt kat. Böyle bir şeyler var işte. Bunlar, bir de buna halı dilini olmuş. Şimdi üst katımıza bakalım, burada da yatak var. Böyle biraz değişik var. Ve bye bye.